Şimdi soruya beraber bakalım. Ben sağ kefeden iki tane daire aldığım zaman sol kefeden de iki tane daire alıyorum. Bu şekilde denge bozulmuyor. Sol kefede iki tane daire kalıyor. Artı diyelim. Bu sefer sağ kefeden üç tane üçgen alıp sol kefeden de üç tane üçgen aldığım zaman denge yine bozulmuyor ve sol kefede iki tane üçgen kalıyor. Bu sefer sol kefeden iki tane kare aldığım zaman ve sağ kefeden de iki tane kare aldığım zaman sağ kefede üç tane kare kalıyor. Bize soru demişti ki daire cisminin ağırlığı kare cisminin ağırlığının iki kilogram fazlasına eşittir demişti. Bu ne demek? Dairemiz, karemiz. Ben kareye x dersem daire kareden iki kilogram fazla olduğu için x artı iki diyorum. Ve şimdi bu değerleri denklemde yerine yerleştirelim. iki. Burada iki tane terim olduğu için parantez açıyorum ve daire yerine x artı ikiyi yazdım. Artı iki tane üçgen eşit olacakmış üç tane kareye. Ben kareye x dediğim için üç x oldu. ikiyi dağıtalım. iki x artı dört artı iki tane üçgen eşit olacak üç tane x'e. iki tane x'i eşitliğin sağ tarafına gönderdiğim zaman dört artı iki tane üçgen eşit olur bir tane x'e. Bize dairenin en az kilogram olmasını istediği için ve bu cisimlerin her birinin ağırlığı tam sayı idi. Bu yüzden üçgenin değeri bir kilogram olursa eğer dört artı iki çarpı bir iki, x buradan altı kilogram çıkar. Yani karenin ağırlığı kaç çıktı? altı çıktı. Dairede iki kilogram fazla olduğu için altı artı ikiden sekiz kilogram çıkar ve bizim doğru cevabımız ne olur? Ceyhan olur.